Merhaba sevgili izleyiciler. Doçent Doktor Osman Abalı ile Hayatını Yönet programına hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam ilk olarak bu hafta tatil konusunu konuşacağız. Tatile giren çocuklara neler önerirsiniz?
Tatil sadece çocuklar için değil, hepimiz için gerekli olan bir zaman dilimidir. Özellikle tatil psikolojisinde çocukların dinlenmeleri, kendilerine gelmeleri ve yeni hedefler oluşturarak motive olmaları çok çok önemlidir. O yüzden bazı anne babalar tatil bir çalışma dönemi olarak da düşünebilir. Bu son derece hatalı. Tatil aslında geçmişteki birikimlerin özümsendiği bir dönemdir, zaman dilimidir. Bunu şu şekilde e, vurguluyoruz. Öğrenme düzlükleri dediğimiz sistemler vardır. Yani insan sürekli öğrenemez, sürekli bir şey dinleyemez, sürekli çalışamaz, sürekli zihinsel performans sergileyemez. Bir şekilde çalıştıktan sonra o sistemin dinlenmesi gerekiyor. Çünkü bizler makine değiliz. Bilgisayar bile fazla çalıştığı zaman bazı sistemsel arızalar veriyor. Makine olduğu halde. İnsanın özellikle ruh hali, psikolojisi bu dinlenmelerle çok alakalıdır. Çünkü sürekli zihin yorgunluğu bir süre sonra artık zihnin tükenmesine yol açar. Bu tükenmeyle birlikte de artık verimsizlik başlar. Yani ders süresi diyelim ki kırk dakika, arada teneffüsler olmasa öğrencilerin birçoğu motivasyonunu kaybeder. Hatta blok yapılan bazı dersler vardır. Okulların bazıları da ders saat süresini arttırarak özellikle eğitim gösterir. Bu süreçte eğitim süresi arttıkça çocukların dikkat süresi, motivasyonu yavaş yavaş azalır. O yüzden e, mümkün olduğu kadar olabildiğince öğrenmenin e, psikolojiye uygun, pozitif, olumlu hale getirilmesi gerekiyor. Sadece öğrenme değil, fiziksel yorgunluk da aynı şekilde. Şimdi büyük şehirlerde okula gidip gelen çocukları düşünün. Sadece okula gidip gelme süreleri bile aslında çocuklar için e, ciddi bir stres, ciddi bir yorgunluk. Hele hele evi uzaktaysa ciddi bir e, günlük e, onun zaman dilimini alan e, sıkıntı. O açıdan biz tatili sadece e, zihinsel değil, aynı zamanda fiziksel dinlenme dönemi olarak da vurguluyoruz. Tabii beden ve ruh bildiğimiz gibi bir arada çalışır. Dolayısıyla bu sistemde her ikisinin de tatil döneminde deşarj olması bir sonraki aşamada çalışmaya karşı bir birikim oluşturur ve o birikimle birlikte çocuklarımız daha başarılı hale gelir. Burada ben özellikle anne babalara şu vurguyu yapıyorum. Yani çocuklarımız sürekli çalışmak zorunda değil veya sürekli bir şeylere koşturmak, sürekli vaktinin her saniyesinin dolu olduğu bir dönem yaşamak zorunda değil. Bazen çocukların tamamen serbest zamanlarının, kendilerine ayrıldığı zamanlarının da olması gerekiyor. Ve bu zaman diliminin hatta e, günlük boş zamanların bir bölü üçünü kapsamasını öneriyorum. Çünkü e, biz zaman dilimini üçe ayırdığımızda e, çocukların ders akademik sistemleriyle geçirdikleri zamanlar, anne baba ve aileyle geçirdikleri zaman, arkadaşlarıyla geçirdikleri zaman, bir de kendilerine göre belirledikleri zaman dilimi. Bu üç zaman dilimine göre vakitlerini ayarlamaları daha verimli bir süreç oluşturacaktır. Özellikle kendilerine ayırdıkları zaman dilimi tatillerde daha fazla oluyor. O yüzden tatilleri bu açıdan da ben kıymetli görüyorum.
Peki hocam, bir uzman olarak anne babalar tatilleri nasıl değerlendirmeli? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani dinlenme aslında önemli bir de, e, değerlendirme aracı. Çünkü dinlendiği zaman çocuğumuz e, o sistemde aslında yenilenmiş oluyor. Bir sonraki aşamaya hazır hale geliyor. Yani bunu bir bayrak yarışı gibi düşünecek olursanız aslında koşan aynı kişi ve ama bir ara dinlenmesi gerekiyor ki bir sonraki aşamaya sağlıklı bir şekilde devam etsin. Diğer türlü tatil değerlendirelim, işte şu kadar kitap okusun. Tatil değerlendirelim, bu kadar ders çalışsın. Tatil değerlendirelim, işte spor yapsın falan filan. Yani bunlar tabii ki olmalı ama çocuğun kendine ayırdığı zamanlarında burada es geçilmemesi, görmezden gelinmemesi çok çok kritik. Diğer türlü e, çocukta bir bunalma, sıkılma, bir süre sonra tepki ve e, karşı tepki kurma gerçekleşebilir.
Peki hocam, buyurun.
E, burada özellikle ben tatil değerlendirmesi açısından şunu vurgulamak istiyorum. Özellikle tatilde e, çocuğun e, ders zamanı, okul zamanı veya gençlerin yapamadıkları şeyleri yapmasını ben biraz daha fazla öneriyorum. Erteledikleri görev, sorumluluklar veya e, örneğin bir tablo yapacaktır, ertelemiştir, ders zamanı vakit bulamamıştır. E, on beş tatilde yapabilir, yaz tatilini yapabilir. Veya bir e, program yapacaktır görmediği bir arkadaşıyla. Bu dönemde yapabilir. Çocuğun kendince belirlediği bazı aktivitelerin olması önemli. Kendinin belirlediği aktivitelerin yanı sıra anne babayla birlikte ortak belirlenen aktiviteler de faydalı olur. Örneğin e, zeka ile alakalı, dikkatle alakalı, öğrenmeyle ilgili bazı çalışma kitaplarını, benim de bu konuda kitaplarım var, faydalanabilirler. Ve faydalandıkça da çocuklar kendi kapasitelerini, kendi potansiyellerini açığa çıkararak, hatta artırarak bu dönemi değerlendirebilirler. Yani dönemin, özellikle tatil döneminin dinlenmeye, bazı ertelenen görevleri yapmaya ve pozitif zaman geçirmeye göre endekslenmesi lazım. Pozitif zaman çok çok kritik bir konu. Çünkü e, okul ve ders zamanı bir yorgunluk var. Ve öğrenci negatif enerjiyle ister istemez <laughs> doluyor. Bu sürede eğer pozitife odaklanır ve tatil döneminde yapamadıklarını yapmaya başlarsa çocuğumuz da daha mutlu oluyor.
Peki hocam, e, bazı tatillerden önce çocuklarımız karne alıyorlar. Bu karne dönemleri nasıl değerlendirilmeli? E, özellikle zayıfı olan çocuklara nasıl yaklaşmak gerekir?
Karnenin aslında çok fazla bir önemi yok. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Ders notları evet başarıda bir kriterdir ama nihai başarıda çok fazla bir yeri yok. Çünkü biz çocukları notlara göre kritize ettiğimizde onların birçok kapasitesine dönük alanı görmezden geliyoruz. Şimdi şu soruyu soralım, eğitimcilerimize de soralım. Karne çocuğu bütün alanlarla değerlendiren bir ölçme aracı mıdır?
Bu sorunun cevabı elbette ki hayır. Karne sadece bilişsel anlamda bazı derslere dönük ölçme değerlendirmedir. Çocuğun potansiyeli iceberg ise karne iceberg'in görünen yüzüdür. Yani eğer biz çocuğun potansiyelini, yani o iceberg'in görünmeyen yüzünü harekete geçiremiyorsak ve onu görmezden geliyorsak o takdirde nasıl olacak? Çocuğu başarısız olarak göreceğiz. Mesela bir tane e, bir çocuk düşünelim. Belki derinlerde yatan çok daha ciddi bir potansiyeli var. Ama açığa çıkan çok az potansiyeli var. Akademik başarı, ders başarısı olarak. Şimdi biz buna baktığımız zaman senin şu notun zayıf veya bu not e, iyi değil, şu notun kırık dediğimizde çocuğun esas sistemini görmezden geliyoruz. Ve karneye göre değerlendirdiğimizde ise çocuğa çok büyük bir haksızlık yapıyoruz. Çok büyük haksızlık yapmak demek ise çocuğun kendi potansiyelini belki de hiç açığa çıkartmaması gibi bir risk oluşturuyor. Bu çok önemli bir konu. Yani görmezden gelinen başarı körelir. Ben tekrar altını çizmek istiyorum. Görmezden gelinen başarı körelir. Şimdi not almış, istenen notu alamamış. E, sen niye bunu bu şekilde almadın veya şöyle alsan daha iyi olurdu gibi bir negatif mesaj yansıttığınızda çocuğun gerçek başarısını siz aslında artırmıyorsunuz, pozitife yönlendirmiyorsunuz, negatif mesaj veriyorsunuz. Onun yerine şunu demek lazım. Çocuğumuz diyelim ki e, orta bir not aldı. Hatta zayıf aldı. Diyeceğimiz şey, e, sen elinden geleni yaptın, gayret gösterdin. Bundan sonra daha iyi olacak. Birlikte daha başarılı olacağız. Çocuğa inandığınızı, güvendiğinizi, gerçek kapasitesinin bu olmadığını, yani çalışınca daha iyi yerlere gelebileceğini vurgulayacaksınız. Ve pozitif mesaj vererek olabildiğince olumluya yönlendireceksiniz. Yani bardağın boş tarafını gösterip niye bu daha dolu değil, neden işte daha fazla çalışmadın, niye tam hepsi e, yüksek not değil diye negatif mesaj vermemek lazım. E, teşekkür etmek gerekiyor, çalıştığına vurgu yapmak gerekiyor ve daha başarılı olacağına dair de yine pozitif mesaj vermek gerekiyor. Çocuğumuzun, hatta ben bazı çocuklar tanıyorum, yüzlerinden doksan puan alıyor ama e, günlerce ağlıyor. Neden? Çünkü mükemmele odaklanmış, yüzde yüze odaklanmış. Aldığı yüzde doksanlık başarı bile ona az geliyor. Bazı çocuklar vardır, yüzlerinden elli alsa çok seviniyor, bayram yapıyor. İşte burada bakış açısı ve algı farkı çok önemli. E, karne notlarına anne babalar çok fazla önem vermesin. Onlar sadece bir e, ölçme değerlendirme adına sınırlı bir alanı değerlendirir. Esas çocuğun kapasitesine odaklansınlar. Daha iyi olacağına dair pozitif mesaj verip çocuğu olumlu derecede desteklesinler.
Peki hocam, tatillerden sonraki dönemlerde okullara öğrencilerimiz nasıl hazırlanmalı?
Burada ben e, bir çocuk fizik adına örneğin lise öğrencisi çok şey bilmese bile onu öğrenme isteğinin olması gerekiyor. Motivasyonsuzluk öğrenmenin önünde en büyük engellerden bir tanesidir. Çocuklar öğrenme psikolojisini aslında doya doya ve olumlu bir şekilde yaşamalı. Yani ne demek bu? Örneğin çocuk fiziği sevmiyorsa, matematiği sevmiyorsa tatilde bunları sevmeye dönük, bunlara bakış açısının pozitif olmasına dönük yönlendirme yapılmalı. Yeri geldiğinde ders takviyesi yapılmalı. Yeri geldiğinde o konuda çocuğun başarıları konuşulmalı. Başarabileceğine inandırmalı. Çünkü çocukta bir algı gelişiyor. Nedir o algı? Fizik zordur. Bu çerçeveyle çocuk fiziği değerlendiriyor. Bu sefer ne oluyor? Bütün fizik sorularını, bütün değerlendirmeleri o zor kalıbı içerisinde e, aşmaya çalışıyor. <coughs> Bizler bir şeye zor olarak baktığımızda, yani aşamayacağımızı düşündüğümüzde zaten beden enerjimizin belki yarısı gidiyor, boşa gidiyor. Çünkü zaten aşamayacağımızı düşünüyoruz. Veya aşıp aşmayacağımızın belirsiz olduğunu düşünüyoruz. İnanmak, başarmak adına çok büyük bir güç kaynağıdır. Şimdi bir lise öğrencisi diyelim fiziği sevmiyorsa ara dönemlerde, hatta bu hafta sonu tatil de olabilir. Tatil derken illaki on beş tatil ve yaz tatili akla gelmesin. Ara dönemlerde çocukların o psikolojik bakış açısını değiştirmeye dönük yönlendirme yapılmalı. Başarabileceği, kendi kapasitesini fark ettiren mesajlarla kendisinin yeterli olduğu, bundan sonra çalışmaların olumlu gideceği, bazı küçük hedefler, küçük küçük adımlarla o hedefleri başardıkça daha ileri hedeflere yönlendirilebileceği. Yani çocuğun genel psikolojisi adına tamamen pozitif bir bakış açısı olmalı. Negatife odaklanırsa anne baba, sen bunu yapamadın, sen bunu başaramadın, bu olmadı, bu iyi olmadı, bunu anlamıyorsun, bunu yapamıyorsun dersen o zaman çocuk hiçbir zaman için yapamaz.
Hocam, e, tatillerde uyku ve oyun saatleri birazcık değişiyor ister istemez. E, ailelere ve öğrencilere neler e, önerirsiniz? Nelere dikkat etmek gerekir bu dönemlerde?
Özellikle uzun tatillerde bu denge daha da bozuluyor. Çünkü nasıl olsa okul yok diye öğrenciler uzun süre teknoloji karşısında kalabiliyor. Yani bu telefon olur, bilgisayar olur, bilgisayar oyunları olur. Ee, bu durumda ise çocuklarımız maalesef e, öğrenme adına köreliyor. Çünkü bir çocuk boş boş otursa ona çok fazla bir zarar olmaz.
Ama ekran karşısında kalıyorsa, özellikle oyun oynuyorsa, e, hele hele içeriğe uygun olmayan bir oyuna adapte olmuşsa, o takdirde çocuğun zihin potansiyeli maalesef bazı yönlerle öğrenme sistemi negatif yönde etkileniyor. Ve buna bağlı olarak da e, geleceğe dönük başarı adına negatif bir sistem oluşuyor. Yani e, tıpta bir kavram vardır. Her şeyden önce zarar verme. Yani tıp fakültesi birinci sınıfta o öğretilir. Neden? Çünkü insan tedavi ederken önce zarar vermeme metodu önemli. Şimdi öğrenciye baktığımızda tatil döneminde önce kendine zarar vermesin. Şimdi bakıyoruz maalesef tatil döneminde çocuk boş kalıyor. Yanlış arkadaşlarla görüşüyor, konuşuyor. Tatil bitiyor, sigara alışkanlığı oluşuyor. Hatta hap kullanan çocuklar olabiliyor. Madde kullanan çocuklar olabiliyor. Onu da bırakın bilgisayar bağımlısı haline gelen çocuklar olabiliyor. Ee, yani zararlı bir süreç yaşıyor tatilde çocuğumuz. Uyku uyanıklık dengesi bozuluyor. İşte e, öğleye kadar çocuk uyur hale geliyor. İşte akşam geç yatıyor vesaire vesaire. Tabii ki her çocuğun tatil döneminde sabah saat sekizde kalkması gerekmiyor. Öyle demek istemedim ama bu dengenin çok ipin ucunun kaçmaması lazım. Özellikle bağımlılıklar adına, zararlı alışkanlıklar adına dikkatli olunması lazım. Çocuklar, ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. Genç olsun, okul çağı çocuğu olsun, okul öncesi olsun fark etmiyor. Alternatif, güzel bir aktivite önlerine konduğunda hiçbir şekilde bilgisayar bağımlısı olmaz çocuklarımız. Hiçbir şekilde teknoloji bağımlısı olmaz. Yeter ki alternatif koyalım. Ama çocuk bağımlı olduktan sonra hadi birlikte gezelim dersiniz, çocuk istemeyebilir. Çok güzel bir aktivite sunarsınız, çocuk istemeyebilir. Çünkü çocuk bağımlı olmuştur artık. Orada daha ciddi profesyonel destekler gerekir. Tatilde de çocukların o döngüsünü yanlış bir şekilde işleyerek bağımlılığa kaymaması çok çok kritik. Zarar görmemesi çok çok kritik bir konu. Özellikle e, sorunuzda
E, nelere dikkat etmek gerekir?
hı, yani bağımlılık ve e, yani tatilden zarar görme potansiyeli var. Buna dikkat etmek gerekir. Spor, aktivite mutlaka zaman ayırmak lazım. Pasif hayatı ben çocuk ve gençlerle bağdaştıramıyorum. Yani çocuk ve genç hareket sistemini, enerji sistemini dışa aktarmalı. Oyunla aktarmalı, sporla aktarmalı, aktiviteyle aktarmalı. Diğer türlü çocuklardaki hem gelişim negatif yönde oluyor, hem de çocuğun psikolojisi bazı yönlerle daha gergin ve stresli hale geliyor. Spor aktivitesi mutlaka ben öneriyorum. Her çocuk sanatla ilgilenebilir. Yani illaki çocuğumuz yani mükemmel bir şekilde resim yapacak diye bir şart yok. Çocuğumuz resim yapar ama e, o onun belki duygusal sisteminde bir hareketlenme oluşturur. Her çocuk mükemmel bir şekilde müzik aleti çalacak diye bir şey yok. Kimisi mükemmele yakın çalmayı başarır, kimisi normal bir şekilde ona ulaşır. Ama bir sanat alanıyla ilgilenmeli. Yani ben özellikle çocuklarımızın bu sanat sisteminin de sporla birlikte desteklenmesinin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, nasıl ki zihinsel faaliyetler var, benzer şekilde sanat faaliyetleri de öneririz. Tabii e, her çocuğa ayrı ayrı aktiviteler önemli. Ben bu konuda özellikle çok çaba sarf ediyorum. Çünkü öğrenmeyi kolaylaştırmak için sadece okuma temelinde değil. Örneğin çalışma yapıyoruz. Aynı yaş çocuklara dönük okuma sistemi, sözel sisteme dönük çalışmalarım var. Çocuğun sözel sistemini destekliyor. Görsel, sayısal dikkat sistemine dönük kitaplar var. Teknik, mekanik becerilere dönük çalışmalar var. Yani sözel, sayısal, teknik, mekanik performans. Yani bütün sistemlere uygun çalışmaları hazırlamaya gayret gösteriyorum. Çünkü bu çalışmalar ne kadar çeşitli olursa e, tek taraflı beslenmek gibi olmaz. Yani bizim sadece A vitaminine ihtiyacımız yok. Bütün vitaminlere ihtiyacımız var. A, B, C, D, E hepsini çocuklarımıza sunmamız lazım. Bunu da bu şekilde e, izleyicilerimize duyurmuş olayım.
Peki hocam, e, ne yazık ki teknoloji kullanımı günden güne de artıyor. Tabii tatillerde de çocuklar e, evde yalnız kalabiliyorlar. O yüzden daha fazla tablet, televizyon ve bilgisayarla iç içe olabiliyorlar. Kullanımını nasıl kontrol etmeli aileler?
Bu e, çatışmaya girmeden ön anlaşmalarla, bazı iyi iletişim metodlarıyla bunu yönlendirmeleri gerekiyor. Çünkü yani çocuğu e, oyunun en heyecanlı anında masa başından kaldırmaya çalışmak demek, çocukla e, çatışmanın zeminini hazırlamak demek. Anne babalar stratejik davranmalı. Dolayısıyla önceden anlaşmalar yapmalı. Yani bu anlaşmalar ders çalışma zamanları olduğu gibi bilgisayar ve teknolojiyle geçirilen zamanların sınırlanması ve belirlenmesi şeklinde olmalı. Ön anlaşmalarla birlikte çocuğun ne kadar süre bilgisayar karşısında kalacağı belirlenir. Çocuk buna uymuyorsa belli ceza kuralları oluşturulur. Ama ortak karar, mümkünse ortak karar. Çocuk buna yine uymuyorsa o takdirde çocukla e, bunun tamamen uzaklaştırılacağı, yani eğer bu sisteme bu sisteme uygun bir şekilde kullanmıyorsa, bağımlılığa gidiyorsa tamamen kaldırılacağı şeklinde bir e, sınır belirlenir. Bu da olmuyorsa yani e, birçok yönüyle çocuğun ele alınması ve destek olunması gerekiyor ki çünkü artık çocuk burada sistemden çıkmış demektir. Artık bağımlılık sistemine geçmiş demektir. Ee, orada anne babalar daha iyi etkin iletişimle, daha pozitif mesajlarla, bilgisayar dışı etkinliklere yönlendirmeyle, e, teknoloji dışındaki faaliyetlerde çocuğun kendini iyi hissetmesiyle yönlendirmek lazım ki çocuk mutlu olsun. Mutluluğu sadece ekranda aramasın. Yani bu çok önemli ve kritik bir konu.
Peki hocam, son olarak ailelerle çocukların kaliteli zaman geçirmesi için neler yapmaları gerekir? Onlardan biraz bahsedelim isterseniz. Puzzle setiniz var sizin. Ee, bunu aynı zamanda anne babalar çocuklarıyla birlikte de yapabiliyorlar.
Evet. Şimdi bu e, dikkatli puzzle'ı özellikle ben bir etkinlik olarak e, hazırladım. Bir de bizim dikkat güçlenme kitaplarının plus sistemi var. Yine ahşap materyalli. Şimdi çocuk mutlaka bazı şeyleri eğlenceli bir şekilde yaşamak istiyor. Yani ödül sisteminin olmasını bekliyor. Farklı orijinal yapı taşlarının, materyallerin olmasını istiyor. Yani motomot öğrenmeyi çocuklar maalesef sevmiyor. Ki hiçbirimiz sevmeyiz. Dolayısıyla burada farklı etkinliklerle kaliteli zamanın eee, şekli değiştirilebilir. Sürekli çocuğumuza mesela kaliteli zaman geçirelim diyoruz. Nedir kaliteli zaman? Ebeveynin ve çocuğun mutlu olduğu, her ikisinin de pozitif enerji aldığı ve birbiriyle geçirdiği zamandan keyif aldıkları ve beraber vakit geçirmeyi istedikleri zaman dilimidir. Şimdi bu zaman dilimi kaliteli zaman dilimi oluyor. Çocuk da bundan bir şeyler istifade ediyor. Ebeveyn de ebeveynlik psikolojisini yaşıyor. Dolayısıyla orada hem anne babanın ruh hali pozitife evriliyor, hem çocuğun psikolojisi onu destekliyor. Dolayısıyla aile bağları kuvvetleniyor. Çocuk anne babaya yakınlaşıyor ve çocuğu biz daha iyi anlıyoruz, daha iyi yönlendiriyoruz. Çocuğun kapasitesini de geliştiriyoruz. Çünkü en iyi kapasite gelişimi mutlu ve pozitif dönemlerde, duygusal aşamalarda olur. Ee, örnek anne babalar birlikte dikkatli puzzle alıp çocuklarla birlikte çalışabilir. Yani oyun oynayabilir bu şekilde. Bu onlarla geçirilen kaliteli zaman şu anlamına geliyor. Ben sana zaman ayırıyorum, sana değer veriyorum. Senin artılarını, eksilerini biz birlikte yaşıyoruz. Kaybetmeyi, kazanmayı birlikte yaşıyoruz. Mutlu oluyoruz ve daha mutlu zamanlar geçireceğiz. Bu mesajı veriyoruz. Çocuk orada aile olmaktan, anne babayla vakit geçirmekten keyif alıyor ve buna bağlı olarak da pozitif gelişmesine zemin hazırlamış oluyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta tatil konusunu konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta görüşmek üzere.